Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere çok güzel bir model yapacağım. Ben gördüm, çok beğendim. Sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Yazmam hardal sarısı, iplerim pembe, civciv sarısı, mavi, kök yeşilim var. Dört rengim var arkadaşlar. Bugün dört renkle çalışacağım sizlerle. Arkadaşlar, modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olun. Bildiğiniz gibi aboneler tamamen ücretsiz. Yorum atın, beğeni atın arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ee, yorum atın ki ben de bileyim ki izliyorsunuz arkadaşlar. Beğeni atın, yorum atın. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi siz de hazırsanız hep beraber başlayalım. Arkadaşlar, zürafamı yaptım. Bir modelimi de yaptım. Hep beraber bir tane daha yapalım. Ara yolları dağ yapacağım arkadaşlar. İki zürafanın üstüne dağ yapacağım. Şimdi zürafa yapalım. Bir, iki, üç tane, iki tanenin üstüne zürafa yapalım. Bir tane kalasıya kadar yapalım arkadaşlar. Böyle. Şimdi dağ oldu. Aşağıya yandaki zürafaya batıralım. İki tane arada yapacağım arkadaşlar. Şimdi birkaç tane zürafa yapalım. Bir, iki, üç, dört, beş tane zürafa yapacağım arkadaşlar. Bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zürafa yapalım. Şimdi bunun üstünde atlayayım. İkinciye ipimi, iğnemi takalım, bir düğüm atalım. Böyle büyük bir köprü yapalım. Geri dönüş yapalım içine arkadaşlar. Şimdi burada bir sinek kanadı yapalım. Bir sinek kanadı da yapalım.
Arkadaşlar bu yeşil ipim bitti. Bir ipimi takayım, geri döneyim. Arkadaşlar ipim burada bitti. İpimi takalım. İğnemin üstüne alayım ipi. Bir, iki, iki kere dolandım. Bunu da altta aldım. Arkadaşlar ip bu tarafa geldi. Şimdi bir pırpır yapalım. Bu ipi keseyim. Böyle sağlam oldu hem arkadaşlar hem de kalan ipi orada sallanmaz. Arada kaybolur gider. Mutlaka her seferinde size hatırlatıyorum. İpi takarsanız öyle takın. Gördüğünüz gibi ip yeri belsiz oldu. Hiç arkadan da önden de aynısı. Şimdi altı tane sinek kanadı yaptım. Yandaki zürafaya girelim. Burada da beş tane zürafa yapacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. iki tane de yapayım. Dağ yapacağım üstünde. beş tane öyle arada yapacağım. iki tane daha yapalım. Geri dönüş yapayım. Yandaki zürafaya batıralım. Böyle dağlar oluyor. Şimdi iki tane yapayım, üstüne dağ yapalım. İki zürafanın üstüne dağ yapıyorum.
Arkadaşlar bunlar benim için yeterli. Bu çiçeğimi de hep beraber yapalım. Bu ipimi keseyim. Öbür ipimi takalım. Arkadaşlar baştaki pırpıra ipimi takayım sinek kanadına. Böyle bir iki kere dolanayım. İp bu tarafa geldi. Şimdi öbür sinek kanadına ipimi bağlayayım, bir düğüm atayım. Geri içine girelim. Onun içine pırpır yapalım. Mümkünse aynı boyda olsun arkadaşlar. Düzgün durmuyor. Böyle. Pırpırlar aynı boyda olursa daha güzel oluyor. beş, altı, yedi. Bu fazla ipimi keseyim. Bunu da keselim. Şimdi ipimi buna bağlayayım. Baştakine. İki tane ortada bırakalım. Bu kalan sinek kanadıma da takalım en arkadakine.
İçine geri dönüş yapalım. Burada da altı yedi tane pırpır yapayım, geri döneyim. Arkadaşlar maviyi de ortaya takalım. Baştaki sinek kanadına ipimi takayım. İğnemin üstüne alayım. Böyle. Şimdi bir, iki. Arkadaki ip de alttan dolanalım. Şimdi buraya da takalım öbür sinek kanadıma, kalan sinek kanadıma. İçine geri dönüş yapalım. Arkadaşlar bu altı iki üç katlı oldu mu, iki katlı, hiç değilse iki katlı. Çok güzel durur. Tek katlı da güzel durmuyor. Mekik gibi olur. Her bir modelde öyle yapsanız iyi olur arkadaşlar. Hem sağlam olur hem güzel durur. Bunu da yedi tane yapalım, geri dönüyorum. Arkadaşlar şimdi bu çiçeklerimin etrafını kök yeşili ipimi taktım. bir, iki, üç. Dördüncüye ipimi sabitleyeyim. Şimdi baştaki pırpıra düğüm atayım, tam sıfırlayayım arkadaşlar. Hiç ip kalmasın böyle. Şimdi bunların üstüne zürafa yapacağım. İki kere dolanın arkadaşlar zürafaları. Böyle iki kere dolanın. Böyle hepsinin üstüne zürafa yapa yapa iki kere dolanın gidin arkadaşlar. Bir tane bu renk sarıda bir zürafam, bir pırpırım kaldı.
Böyle. Şimdi bu maviye baştaki pırpıra ipimi takayım. Arkadaşlar sıfırlayın, arada ip kalmasın. Böyle. Bunların üstüne de zürafa yapalım. Şimdi bunların üstüne de yapalım, geri döneyim. Son haliyle. Harika durdu arkadaşlar. Çok yakıştı bu modele, bu yazmaya. Harika durdu hardal sarısında. Yaparsanız aynı bu renkte yapın. Gösterişli oldu arkadaşlar. Mutlaka bunu bir oğlan kız cezine yapmalısınız. Bugünlük de bu kadar. Videomu eğer buraya kadar izlemişseniz sağ olasın. Bir yorumunuzu mutlaka bekliyorum. Göz hakkı olsun o da. Mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Üstüne basa basa söylüyorum. Yorumunuzu bekliyorum. Eğer bu modeli çıkarmışsanız, buraya kadar seyretmişseniz, bu sesimi duymuşsanız mutlaka bir yorum bekliyorum. Arkadaşlar bir destek amacıyla bu yorumunuzu bekliyorum. Bu modeli de yapmışım. Videoma girseniz böyle güzel güzel modeller yapmışım arkadaşlar. Oyacı anneye şey yapsanız belki böyle gözüne çarpar. Ama daha güzel modellerim var. Çok yapmışım ben. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aboneler tamamen ücretsiz. Çok güzel modellerim var arkadaşlar. Bir kanalıma girseniz.